şu kapalı bir çalışmamız vardı. Da. Ama tabii bu çalışma kelimesini artık e, anlamakta şöyle zorlanıyoruz Yani neye çalışılıyor veya ne için çalışılıyor? E, tabii benim anladığım, benim bildiğim çalışılan konular temelde şu. İşte e, tren biletleri, e, trenle seyahat edeceği zaman işte devlet emir yollarından %10 kadar bir indirim belki daha fazla olabilir. İşte 400 lira tren bileti diyelim. O 350-360 lira işte. Uçak bileti 1500 liraysa %10 on 1350 lira yapabilir miyiz? <laughs> Pardon. Yine en mantıklısı bunun tabi şey işte bu tarım kredi kooperatiflerinde %10 indirim sağlayabilir miyiz emekliye acaba? Yani oradan bir şey yapabilir miyiz? Yine bankalarla, kamu bankalarıyla anlaşma yapıp kredi kartından hiç taksit değil de acaba 3 taksit olabilir mi? Emekliler tabi beklediği bu değil. Buradaki genelde e, karşılanacak talepler. Talep de değil de yapılacak işte, işte tiyatro sinema bileti, işte uçak bileti, tren bileti. Bir öğrencim var okulda okuyor. Ona para göndereceğim diyor. Benim ihtiyaçlarım ben biliyorum. Ben senede ne kadar uçağa binebilirim? Ya da ne kadar seyahat edebiliyorum? Nereye binebiliyorum? Tabii bunları emekli çok bunları aslında istemiyor. Bunlar emekli için çok küçük şeyler. Dokunur mu emekliye? Çok küçük dokunur ama bazen hep kızdırıyor. Yani beklentiler Ücret emeklendirme çoğalışı bu kızdır. Bundan sonra ne yapılmalı? Aslında daha önce de dediğimiz gibi aslında yapılması gereken şey emeklilere seyyanen zam. Onu yapmadığınız takdirde de ücret farklarının gitgide açıldığını söyleyebiliriz. <laughs> i̇şte Aşık sınırının neredeyse yarısına gelecek diye soru itibariyle bir e, emekli aynacını görmekteyiz. yani Çünkü emekliler diyor ki acaba emekli olsam, emekliler için değil de emekli adaylar için. <laughs> acaba çalışıyorum, aylığımı yükseltebilir miyim? Yani kamunun verdiği aylık belli bir sınırda geziyor. Hani ben de düşük emekli maaşla karşılaşmak istemiyorum ne yapabilirim? Tamam. Acaba bir oynama yapabilir miyim? Ne yaparım? Düşüncesi var. Tabi burada en temel şey ücretlerinin yüksek olması. Buna bir şey yapamıyorlar. Yani prim esas kazancınız yüksekse yüksek emekli aylık alırsınız. Bu kesin. Şimdi farklı dönemlerden bahsettik. 3 aylı dönemden. 2000 öncesi, 2008 öncesi ve 2008 sonrası Hı. diye. Tabi burada üçünde de temel unsur özellikle 2000 sonrasında ücretleriniz yüksekse bu var. İkincisi tabi e, ne var mesela aylık bağlama oranları var. Bunda siz bir şey yapamıyorsunuz. Aylık bağlama oranınız düşük olduğu için düşük aylık alıyorsunuz. Gün sayısı etkili ama çok etkili değil. Yani ben 9000 günüm var çok emekli aylığı alırım beklentisine girmeyin. Gün değil ücretinizi yükseltmeye bakın. Buna da yapabiliyorlarsa yani başka şans yok. Birincisi bu. Şimdi tabii şunlar var. Borçlanma dönemleri oluyor. Borçlansam emekli aylığım artar mı? Yani bizim borçlanmamız emekli aylığımız ne? yani bu yazacak sanırım. Borçlanma emekli aylığınızı artırır mı? Bu önemli bir soru. Çünkü emekli aylığının farklı enstrümanları artıyor. Şimdi borçlanma mantığı. Boşan, niye borçlanıyoruz biz? Bir, günümüz yetmiyor borçlanıyoruz. Mesela kadınlar doğum yapıyor. doğumdan sonra çalışmıyor. Çalışmadığı için borçlanıyor. Mesela ne diyelim buna? 1997'de işe girdiniz. Ne İşe giriş. 1998'de doğum yaptınız ya da askere gittiniz. 18 ayınız var boşlanabileceğiniz süre. Normal şartlarda bugün emeklilik kaleminde bulunma imkanınız var ya da bulunma imkanınız var ve size 17 bin lira aylık ödeniyor normalde. Yani hiç borçlanmasanız 17 bin lira alacaksınız. Böyle bir statüde birini düşünün. Bu kişi borçlandı. Askeriden borçlanırsanız siz 115 bin lira ödüyorsunuz 90 bu ve ayla katkısı sizin artı 900 TL. 9 lira aylığını atabilir. 115 bin lira ödemek kaydıyla. Yani neredeyse 20 yıllık 20 olmasına 18 yıllık falan bir finansman bu. Yani 18 yılda ödediğiniz parayı karşılayabilirsiniz. Yani 115 bin lira ödeyerek borçlanırsanız 18 ay aylığınız 1000 lira artar. Bunun hesabını kendiniz yapacaksınız. Fakat burada avantajlı olan şu. Tavandan borçlanırsanız bakın ama tarihlere bakın 2000 öncesi olacak. Şimdi borçlanma döneminiz 2000 öncesi olacak. Tavandan borçlanırsanız o zaman tavan düşün. Biz 95 bin ödersiniz. Alacağınız para da 1800 lirayı geçer. 1050 lira artı alırsınız. Yani 17.000 alacakken aslında 18.850 lira alırsınız. Burada da yaklaşık 12 yıllık bir sürede finanse ediyor. Yani ödediğiniz parayı 10 yılda geri alıyorsunuz. Hı. Sonra dilimde geri alıyorsunuz bunu. Ben bunu öneriyorum. Yani şunu öneriyorum. Bu 2000 yıl öncesinde e, borçlanma imkanı olanlar tavandan borçlanıp emekli aylıklarını arttırabilirler. Fakat bu tablo eğer şu olsaydı Hı. hızlıca onu söyleyeyim ben size. Ama. Bu tablo eğer 2007 olsaydı yani biz 2007'de askere gitseydik ya da doğum yapsaydık 2007-2008 arasında borçlansaydık aynı kişi o döneme borçlansaydı ne ödeyecekti yine 115 bin lira ödeyecek askeriden öderse maaşı burada 400 lira artıyor bu hesaplama tekniğiyle ilgili çok detaya girmeyeceğim ha, çok maaşım için de hesaplama o yüzden mi? evet hesaplama tekniğiyle ilgili. 400 lira tamam tavandan yatırayım ben bütün primlerimi tavandan yedi, 750 bin lira 749 bin lira ödeyecek çok fazla ödüyor. Evet. Ama 3 bin lira maaşı artacak değer mi? değmiyor Yani şöyle maaşınız 3000 bin lira 18'den 21'e gelecek. Ha. Ama siz 750 bin lira peşe yatıracaksınız. Su kapalı bir çalışmanız vardı dedi. Ama tabii bu çalışma kelimesini artık e, anlamakta şöyle zorlanıyor. Yani neye çalışılıyor veya ne için çalışılıyor? E, tabii benim anladığım, benim bildiğim çalışılan konular temelde şu. İşte e, tren biletleri. Trenle seyahat edeceği zaman işte devlet emir yollarından %10 kadar bir indirim belki daha fazla olabilir. İşte 400 lira tren bileti diyelim. Bu 350-360 lira işte. Uçak bileti 1500 liraysa %10, 1350 lira yapabilir miyiz? <laughs> Pardon. Yine en mantıklısı bunun tabii şey işte bu tarım kredi kooperatiflerinde %10 indirim sağlayabilir miyiz emekliye acaba? Yani oradan bir şey yapabilirim. Biz yine bankalarla, kamu bankalarıyla anlaşma yapıp kredi kartından hiç taksit değil de acaba 3 taksit <laughs> olabilir mi? Emekliler tabii beklediği bu değil. Buradaki genelde e, e, karşılanacak talepler talepte değil de yapılacak işte işte tiyatro-sinema bileti, işte Uçak bileti, tren bileti. Öğrencim var okulda okuyor. Ona para göndereceğim diyor. Benim ihtiyaçlarımı ben biliyorum. Ben senede ne kadar uçağa binebilirim? Ya da ne kadar seyahat edebiliyorum? Nereye binebiliyorum? Tabii bunları emekli çok bunları aslında istemiyor. Yani bunlar emekli ise çok küçük şeyler. Dokunur mu emekliye? Çok küçük dokunur ama bazen de kızdırıyor. Yani beklentiler Ücret eklen, sol dışı bu kızdırıyor Tabii Bundan sonra ne yapılmalı? Aslında daha önce de dediğimiz gibi aslında yapılması gereken şey emeklilere seyyanen zam. Onu yapmadığınız takdirde de ücret farklarının gitgide açıldığını söyleyebiliriz. <laughs> i̇şte aşık sınırının neredeyse yarısına gelecek diye sol itibariyle bir e, emekli ayrılığını görmekteyiz. Yani çünkü emekliler diyor ki acaba emekli olsam emekliler için değil de emekli adaylar için. <laughs> acaba çalışıyorum aylığımı yükseltebilir miyim? Yani kamunun verdiği aylık belli bir sınırda geziyor. Hani ben de düşük emekli maaşla karşılaşmak istemiyorum. Ne yapabilirim? Tamam. Acaba bir oynama yapabilir miyim? Ne yaparım? Düşüncesi var. Tabi burada en temel şey ücretlerinin yüksek olması. Buna bir şey yapamıyorlar. Yani prim esas kazancınız yüksekse yüksek emekli aile alırsınız. Bu kesin. Şimdi farklı dönemlerden bahsettik. 3 ayrı dönemden. 2000 öncesi, 2008 öncesi ve 2008, nin 2008 nin sonrası Hı. diye. Tabi burada üçünde de temel unsur özellikle 2000 sonrasında ücretleriniz yüksekse bu var. İkincisi tabi e, ne var mesela aylık bağlama oranları var. Bunda siz bir şey yapamıyorsunuz. Aylık bağlama oranınız düşük olduğu için düşük aylık alıyorsunuz. Gün sayısı etkili ama çok etkili değil. Yani ben 9000 günüm var çok emekli aylığı alırım beklentisine girmeyin. Gün değil ücretinizi yükseltmeye bakın. Buna da yapabiliyorlarsa yani başka şansı yok. Birincisi bu. Şimdi tabii şunlar var. Borçlanma dönemleri oluyor. Borçlansam emekli aylığım artar mı? Yani bizim borçlanmamız emekli aylığımız ne Yani bu yazacak sanırım. Borçlanma emekli aylığınızı artırır mı? Bu önemli bir soru. Çünkü emekli aylığının farklı enstrümanları artıyor. Şimdi borçlanma mantığı. Boşan, niye borçlanıyoruz biz? Bir, günümüz yetmeye borçlanıyoruz. Mesela kadınlar doğum yapıyor. Doğumdan sonra çalışmıyor. Çalışmadığı için borçlanıyor. Mesela ne diyelim buna? 1997'de işe girdiniz. Eminim. İşe giriş. 1998'de Boğum yaptınız ya da askere gittiniz. 18 ayınız var boşlanabileceğiniz süre. Normal şartlarda bu emeklilik kalebinde bulunma imkanınız var ya da bulunma imkanınız var ve size 17 bin lira aylık ödeniyor normalde. Yani hiç borçlanmasanız 17 bin lira alacaksınız. Böyle bir statüde birini düşünün. Bu kişi borçlandı. Askeriden borçlanırsanız siz 115 bin lira ödüyorsunuz 90 bu de aylığa katkısı sizin artı 900 TL. 900 lira aylığınızı artabilir. 115 bin lira ödemek kaydıyla. Yani neredeyse 20 yıllık 20 olmasına 18 yıllık falan bir finansman bu. Yani 18 yılda ödediğiniz parayı karşılayabilirsiniz. Yani 115 bin lira ödeyerek borçlanırsanız 18 ay aylığınız 1000 lira artar. Bunun hesabını kendiniz yapacaksınız. Fakat bu da avantajı olan şu. Tavandan boşlanırsanız bakın ama tarihlere bakın 2000 öncesi olacak. Boşlanma döneminiz 2000 öncesi olacak. Tavandan borçlarınız o zaman tavan düşür. Biz 95 bin ödersiniz. Alacağınız para da 1800 lirayı geçer. 1050 lira artı alırsınız. Yani 17 bin alacakken aslında 18 .850 lira alırsınız. Burada da yaklaşık 12 yıllık bir sürede finanse ediyor. Yani ödediğiniz parayı 10 yılda geri alıyorsunuz. Hı. Sonra ayırıyorsunuz bunu. Ben bunu öneriyorum. Yani şunu öneriyorum. bu 2000 yıl öncesinde borçlanma imkanı olanlar tavandan borçlanıp emekli aylıklarını arttırabilirler. Fakat bu tablo eğer şu olsaydı Hı. hızlıca onu söyleyeyim ben size. Tamam. Bu tablo eğer 2007 olsaydı. Yani biz 2007'de askere gitseydik ya da doğum yapsaydık. 2007-2008 arasında borçlansaydık. Aynı kişi o döneme borçlansaydı. Ne ödeyecekti? yine 115 bin lira ödeyecek asgariden öderse. Maaşı burada 400 lira artıyor. Bu hesaplama tekniğiyle ilgili. Çok detaya girmeyeceğim. Ha, Çok yanlış mı işte çünkü hesaplama. O yüzden mi? Evet hesaplama tekniğiyle ilgili. 400 lira. Tamam. Tavandan yatırayım. Ben bütün primlerimi tavandan 750 bin lira. 749 bin lira ödeyecek. Çok fazla ödüyor. Evet. Ama 3 bin lira maaşı artacak değer mi? Değmiyor. Yani şöyle maaşınız 3 bin lira 21'e gelecek. Evet. Ama siz 750 bin lira teşhis yatıracaksınız.